Selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Şiraz'dayız. Şiraz'dan yaklaşık 70 kilometre uzaklığında Persepolis denen biliyorsunuz büyük bir şehir var.
Şu an buraya geldik. Size bu güzel yeri göstermek istiyoruz. Çünkü Şiraz'a gelen bütün turistler buraya geliyor. Burayı görmeden dönmüyor. Bakalım bilet fiyatı ne kadar ve burada neler göreceğiz.
Evet, girişi tam olarak şuradan bileti alıyorsunuz. Evet, biletlerimizi aldık. 2 milyon riyal yani 200 tümen. Toplam şu an 100 lira oldu iki kişiyle beraber. Arkadaşlar müzeye girmeden önce indirim isteyin. Bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor. Buradakiler bize yapmadı ama bazen yapıyorlar. Şöyle de göstereyim. Giriş de burası. En popüler noktalarından biri olan Persepolis'teyiz.
UNESCO'nun Dünya Miras Sitesi'nde bulunan Şiraz'a yaklaşık 70 kilometre uzaklıktaki ve yapımının 200 yıl sürdüğü döneminin imparatoru Darius tarafından inşa edilen harika bir şehirdeyiz. Burası Pers İmparatorluğu'nun başkenti, dev bir açık hava müzesi.
Tam girdiğimizde bu kapıyla karşılaşıyorsunuz. Bu kapı şehre giriş kapısı.
Milletler Kapısı olarak biliniyor.
Aynı zamanda görüldüğü gibi heykeller var. Kafası insan kafası ama vücudu gördüğünüz gibi at şeklinde. Bu da buranın güçlü bir devlet olduğunun göstergesi.
Ya, imparatorluğun gücünü yansıtmak için bu şekilde yapmışlar heykelleri. Şimdi biz diğer caddeye giriyoruz. Yani Milletler Kapısı'ndan içeri doğru gidiyoruz. Milletler Caddesi'nden girdikten sonra hemen Ordu Caddesi'ni görüyoruz. Bu caddede sütunlar var ve sütunlar birbirinden farklı anlamlar taşıyor. Hayvan sütunlarını yakından inceledik ve fark ettik ki hayvan sütununun ayakları aslan, kulakları eşek, yüzü ise kartalmış. Tabi burada çok fazla at figürlerini de görüyoruz. Çünkü zamanında imparatorluğunun simgesiymiş bunlar. İşte burada gördüğünüz gibi at sütunlarını görüyoruz. Döneminin simgelerinden birisi olduğu için her yerde bu at sütunları var.
Şu an 100 sütunlu saraya giriyoruz. Sütunların üzerinde askerlerin fotoğraflarını resimletmişler. Yani fotoğraflarını çizmişler.
Hemen şimdi size bunları göstereceğiz.
Çizimlerini görüyoruz askerlerin.
İşte burada askerlerin ve komutanların resimlerini göstermişler burada. Yani aslında kral bir mesaj vermek istediğinde burada buluşuyorlarmış ve burada konuşmasını yapıyormuş. İşte burada o askerlerin, komutanların çizimlerini görüyoruz. Evet, gerçekten inanılmaz büyük bir yer burası. Devasa büyüklükte, Efes'te yarışır halde diye düşünüyorum.
Efes daha büyük bence ya.
Efes daha büyük çünkü aslında bunun sebebini ben birazdan açıklayacağım. Burada bir yıkım olmuş, o yüzden çok fazla eser yok diyebiliriz.
Evet. Persepolis 130 bin metrekare üzerine kurulmuş inanılmaz büyük bir açık hava müzesi. Ki zamanlara gittiğimizde bu şekilde büyük bir yapıyı nasıl yapmışlar aklım almıyor.
Şimdi ise Apadana'ya girdik ve burası dönemin en önemli yerlerinden bir tanesi. Çünkü kral burada misafirlerini ağırlıyor ve bin bir ülkeden gelen misafirler burada kralın yanına gelip Nevruz Bayramı'nı kutluyorlar ve krala birbirinden farklı hediyeler getiriyorlar. Şimdi onları taşların üzerine resmetmişler. Hemen size onları göstereceğiz.
Önce burada Hindistanlıların geldiğini görüyoruz. Bakın örnek olarak Hindistanlılarda ne meşhur? İnek meşhur. İneklerini alıp gelmişler. Önde tabii bir liderleri var. Arkada askerler var. Geliyorlar. Hemen ardından Suriyelileri görüyoruz. Suriyelilerin örneğin koçları meşhur, şalları meşhur, tatlıları meşhur. İşte böyle sırasıyla resmin üzerine inşa etmişler. En basamaklarından çıkıyoruz ve yine burada görüyorum ki Afrika'dan gelenler var, Arabistan'dan gelenler var. İşte Afrika'dan aslan getirmişler. Birbirinden farklı hediyelerle krala sunmak için bu basamaklardan çıkıp bu alana doğru ilerlemişler. Yine sütunlarda çok farklı hayvanları görüyoruz. Yine bedenleri farklı, ayakları farklı, kafaları farklı.
Kurbağa mı? Kaplumbağa mı? Ne o ya?
Evet, böyle baksanıza şurada da aynı şekilde. Yani bir şeylerden mesaj vermeye çalışmışlar aslında.
Evet.
İran en önemli dönemini milattan önce 6. yüzyılda Pers İmparatoru Darius döneminde yaşıyor. Darius Hindistan'dan Asya'ya çok büyük krallıklar kuruyor.
Küçük krallıkları kendine bağlıyor ve Krallar Kralı unvanına sahip oluyor.
Ve dünyada çok büyük bir şekilde ün salıyor. Geldiğimiz yerde Darius'un kendine has binası oluyor. Yine burada taşların üzerine resimler inşa etmişler görüyoruz. Şimdi geldiğimiz yer ise buranın en kıymetli yerlerinden bir tane.
Zamanında Pers İmparatorluğu inanılmaz zengindi ve ganimetlerin yani bütün hazineleri bu gördüğünüz yerde saklıyorlardı.
O yüzden burası gerçekten çok büyük.
Çok büyük ve Alexander yani İskender diyoruz biz.
Büyük İskender.
İskender, Büyük İskender zamanında buraya geliyor. Sırf bu ganimetleri alabilmek için buraya savaş açıyor ve kazanıyor. Bütün her yeri harap ediyor.
Büyük İskender buraya savaş açıyor. Tam 3000 tane deveyle buraya geliyor ve 120 binden fazla altınları, ganimetleri alıp gidiyor.
Buradan ta Makedonya'ya kadar nasıl götürdü bilmiyorum.
Son olarak geldiğimiz bu yer ise kral mezarı oluyor. İşte yine gördüğünüz gibi her yerde birbirinden farklı çizimler var. Siz de bu güzel yeri keşfetmek istiyorsanız kesinlikle buraya gelin.
Bu arada burada bir sürü kral mezarı var. 3-4 tane. Darius'un sonraki gelen önemli kralların da mezarları var. Evet, şimdi tam Persepolis'ten ayrılıyorduk. Burada Ali arkadaşımızla tanıştık. Kendisi de benim memleketimden Ankara'da lise okuyormuş. Kurtuluş Lisesi'nde okuyormuş. Şimdi ailesini aradı. Biz o ailesine gideceğiz, çay içeceğiz. Onlarla tanışacağız. Kendisi de Kaşkay Türküymüş.
Evet.
Burada Şiraz'da çok fazla Kaşkay Türkü var.
Evet var.
Evet.
Ankara'da da çok Kaşkay Türk var.
Evet, Ankara'da da çok fazla var.
Evet, ben çok gördüm. Şimdi size her sıkıntı var, her ben size yapabilirim. Hiçbir şey değil.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Hatta kendisi
Rica ederim.
memnun olduk.
bizi Şiraz'a bırakacak. Hani biz zahmet olmasın falan dedik ama Ya bayağı arasında mesafe var, 60 kilometre falan. Kendisi oraya da bırakacak.
Yani şu konuda kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Gerçekten Allah'a şükür hep iyi insanlarla karşılaşıyoruz. Çünkü biz buradan Şiraz'a nasıl gideceğiz diye düşünüyorduk. Otostop mu çeksek, İstep'i nasıl bulacağız çünkü uzak gitmiyorlar falan.
Evet. Evet.
Yani yine gerçekten güzel bir insanla tanıştık. İran artık inanılmaz pahalı arkadaşlar. Magnet alalım dedik, tanesi 25 TL'ymiş. Arkadaşımız da sağ olsun ben size almak istiyorum dedi. Bize 2 tane magnet aldı.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet abi.
Ali, teşekkür Ali.
Rica ederim. <laughs> Rica ederim.
Ali, cansın.
Mersi. <laughs>
İran'da insanlar böyle güzel yöresel kıyafetler giyiyorlar. Ben gerçekten çok beğendim. Fiyatı da 50 TL. Evet, İran'da o deve kültürü çok fazla var.
Evet.
Biz de şimdi böyle develere bindik.
نه من نه میخواد عکس بگیره.
Biraz gezeceğiz.
Evet.
باشه باشه.
Vay be. İlk defa biniyorum. Deveye biniyorum. Yok deve.
<laughs> Evet evet. میری؟ Tamam برو.
Şöyle kısaca bir video çekmek için bindik. Hemen ineceğiz. Güzel bir anıydı. Evet, biz gerçekten işte böyle farklı şeyler yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi burada aile bizi misafir ediyor. Arkadaşımız, annesi. Ben böyle güzel şeyler giyeceğim birazdan.
Ha, çok güzelmiş harbiden ha.
Gerçekten çok güzel.
Şundan kırmızı rengi var, beyaz rengi var.
Ha, çok güzel.
Aha, çok güzel.
Benim kıyafetime bakar mısınız?
<laughs>
Yani tam Kaşkay Türk'ü oldum. Yani bu gördüğünüz motifler normalde bu arkadaşımızdı. Bana biraz küçük geldi ama şapkası falan çok güzel yani.
Evet. Bana da şimdi şurada kıyafetlerden getirecekler. Böyle bunlardan giyeceğim.
Abi bu harbiden çok güzelmiş ya.
İnanılmaz güzel. Bir de bize böyle bir sürü yiyecek hazırlamışlar. Yani pastalar, çeşit çeşit pastalar, yiyecekler, meyveler.
Serencim bir şey diyeceğim ya. Bunu vallahi ben bile giyebilirim yani. Çok güzel.
Çok güzel. Ha ha.
Şunu giyebilirsiniz.
Sen bunu giysene.
Çok güzel video fotoğraf çekileceğim. Giyeceğim şimdi, ben bunu deneyeceğim birazdan.
Benim arkadaşlarım her zaman İran'a geldiler. Şura benim memleketime geldiler. Bir şey ihtiyaç var, para ihtiyaç var. Her sıkıntısı oldu bana söyleyebilirler. Ben onlara ihtiyaç oldu, ben onlara verebilirim.
Ya çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben numaramı size veriyorum.
Aa, çok güzel insanlarsınız.
Ben numaramı size veriyorum.
Çok güzel.
Her zaman oldu bana mesaj atınız.
Sağ ol.
Senin oğlun çok güzel.
Çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim.
Çok yakışıklı.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi öncelikle bana bu şalı hediye etti ablamız ve ben çok mutlu oldum çünkü gerçekten çok güzel. Bir de benim için böyle bir sürü kıyafet getirmişler. Kendileri onları düğünde, nişanda giyiyorlarmış, yöresel kıyafetlermiş. Ya şunlara bakın. Nasıl güzel arkadaşlar.
Evet.
Ben bunları giyeceğim şimdi, fotoğraf çekileceğim, video çekileceğim. İnanılmaz derecede mutlu oldum. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle fotoğraflarda da var. Bakın.
Daha rengi de buymuş. Daha rengi de var.
Burada.
Evet, şimdi ayrılıyoruz. Burada çok güzel vakit geçirdik ailemizle. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok memnun olduk. Allah'a emanet. Evet, şimdi buradan da gidiyoruz. Bakalım başka neler yaşayacağız.